Sosyal medya üzerinden ve internetten veya doğrudan WhatsApp'ıma bir sürü tiroid biyopsi sonucu yolluyorsunuz. Biz de tek tek değerlendirip size bir yanıt veriyoruz. İşte bu biyopsi iyi demek, kötü demek, iyi ile kötü arasında iyiye yakın ya da kötüye yakın form, belirsiz sonuçlar demek diye tek tek uzun uzun anlatıyorum. Şimdi bir biyopsi sonucu grubu var. En kafa karıştıran ve ilk aşamada bütün durumu ilerlemesini engelleyen bir sonuç türü bu. O da Bethesda kategori bir denilen grup. Ne demek? Raporunuzun altında şöyle bir şey görüyorsunuz. Non-diagnostik, non-diagnostik sonuç. Şu demek. Tanı için yetersiz demek. Yani yetersiz biyopsi. Bu biyopsi bize lezyonla alakalı hiçbir fikir vermemiş demek. Biyopsi tekrarı lazım demek. Peki bu tiroid biyopsilerine neden bu kadar sık? Ee, ve neden bir tekrarlayan biyopsiye ihtiyaç duyuyoruz? Şöyle anlatayım. Her şey doğru yapılsa bile tiroid biyopsisinde yüzde on, yani on biyopsiden bir tanesi yetersiz gelir. Sebebi şu: biz tiroid biyopsisinde ince bir iğne yordamıyla nodülün içinden hücre topluyoruz. Yani diğer doku biyopsileri gibi doğrudan oraya girip kalın bir doku almıyoruz çoğu zaman. Bu istisnayı da anlatacağım. O yüzden hücre, alınan hücreler iğne soktuğumuz için bir de üstüne kan elemanları, kan hücreleri üstüne bindiği için bize yeterli sonuç vermeyebiliyor. Daha doğrusu patolojini, patolojiye yeterli sonuç vermeyebiliyor ve patolog altına tanı için yetersiz yazıyor. Peki ne yapalım bundan sonra? Ee, biyopsi tanı yetersiz gelirse yapılacak iş birkaç hafta ara verip tekrar biyopsi yapmak. İkincisi yetersiz gelen biyopsiler olabilir mi? Tabii olabilir. Yine yüzde on risk onda da var. Bir daha yetersiz gelirse ne yapacağız? Üçüncü aşamada benim şahsi kendi hastalarıma yaptığım, önerdiğim, eğer lezyon veya nodül büyükse, yani bir buçuk santimin üstünde bir şeyse bu, oradan doku biyopsisi almak. Tabii doku biyopsisi almak tiroidden çok kolay bir işlem değil. Yani diğer iğne işi kadar kolay değil. Çünkü oradan bir parça koparmamız gerekiyor ve tiroid bezi çok kanlanan bir organ. Doku biyopsisinin tiroiddeki sorunu kanama yapabiliyor olması. O riski göze alarak hastanın durumuna, yaşına, kan sulandırıcı öyküsüne, kanama yatkınlığı var mı yok mu ona bakarak bir karar verip oradan doğrudan doku biyopsisi alınabilir kalın iğneyle. Ama dediğim gibi lezyon küçükse bu yine mümkün değil. Zaten küçücük bir organ, kalın iğnemiz büyük. Lezyon da küçükse o bizim için zor. Ama bu konuda bir kafa karışıklığı ve sonuca erdirilememiş, tanıya gidilememiş bir durum söz konusu ise tiroidden güvenli bir şekilde ehil ellerde yine doku biyopsisi alınabilir. Tanı netleştirip sonraki aşamaya öyle geçilebilir.